Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere iPhone telefonumuzda JavaScript özelliğini nasıl etkinleştirebiliriz? Yani iPhone telefonumuzda JavaScript özelliğini nasıl açabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar, şimdi ben kendi iPhone telefonumda JavaScript özelliğini etkinleştireceğim. Yani aktifleştireceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. iPhone telefonlarda JavaScript özelliği çok çok önemlidir. Eğer telefonunuzda JavaScript özelliği etkin değilse, yani aktif değilse arkadaşlar, tarayıcınızda efektler, animasyonlar, videolar oynatılmaz. Bunu söyleyeyim. Şimdi nasıl açabiliriz? Bakın arkadaşlar, iPhone telefonumuzda ayarlar uygulamamız var. Hemen ayarlar uygulamasına giriyoruz. Ayarlar uygulamasına giriş yaptıktan hemen sonra buradan biraz aşağıya iniyoruz. Burada arkadaşlar bizim Safari uygulamasını bulmamız lazım. Bakın hemen aşağı indiğimde burada Safari uygulamamız var. Hemen buradaki Safari seçeneğine basıyoruz. Safari'ye giriş yaptıktan hemen sonra buradan en aşağıya iniyoruz. Bakın en aşağı doğru kaydırdığımızda arkadaşlar hemen en altta ileri düzey seçeneğimiz var. En alttaki ileri düzey seçeneğine basıyoruz. İleri düzeye bastıktan sonra arkadaşlar burada hemen ortada JavaScript seçeneğimiz var. Hemen JavaScript seçeneğinin sağ tarafındaki butonu aktifleştiriyoruz ve şu anda iPhone telefonumda JavaScript özelliğini etkinleştirdim arkadaşlar. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.